Amedspor Ankara ve Meyvane Ankara Demirspor'u dadveri peşbirki Raşit Yorgancılar. Paseki direj Ankara Demirspor bandorte Alim ket kada ceza. Alim Ledan Kalavan Kurtuluş. Orta kada ceza seri Ledan gol şutore. Gol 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 gol. Gol Amedspor'e. Gol Anıl Şahin. Rewş bi yek sıfır. Dakika sezde. Orta Mehmet Aladinoğlu. Gol Anıl Şahin. Gol dubare ekranı. Ankara Demirspor eriştke. Orta kada ceza Can Seriledan kada ceza pozisyonu ki müsait. Kamil Ledan gol derva. Ankara Demirspor disa bandorte Serdar Eylik gol kontrol Serdar Ledan'aki Kalavan Kurtuluş. Ankara Demirspor helal rasete orta kada ceza Serdar Seriledan Kalavan Kurtuluş. Dimeniz devre demiti ekranı Ercan Şapar Ledan'aki gol derva. Ankara Demirspor Ledan'a serbest kartını Umut Ledan Kalavan Kurtuluş. Üstün düşe golü Amedspor golü demiti Üstün Kalavan Rubru Üstün Ledan Kalavan pozisyonu diyemi Bergiri. Mehmet Sıdık İstemi gol kontrol Ledan Kalavan Xetera berdewam dike Ercan Bergiri. Pasa Çağatay Üstün Kalavan Rubru Üstün Ledan gol derva. Alim ket kada ceza Alim Ledan'aki Kalavan Kurtuluş. Yusuf gol kontrol Yusuf dur carband Kalavan Kurtuluş. Kurtuluş gol gavet korneri. Yusuf ve pozisyonu da dadver peşbir sekin andu karte sorz bu Yusuf derket. Ankara Demirspor derkesma. Umut orta kada ceza seriledan golçu derva. Davya ve pozisyonu peşbir kadiya. Encama peşbir ki Ankara Demirspor sıfır, Amedspor yek.